Cama böyle ters gelince düştü, camı kırdı, bıraktı yarıda gitti.
Neresi kilitlenecek? Burası yönetimin işi değil.
Devam et. Bu birinci kapıdan girdik.
Evet, birinci kapı.
Tamam.
Kilit yok.
Bir sonraki.
Hiçbir şey yok. Oraya borç yazılıyor, alacak yazılıyor.
Hı hı.
Hani bu cinayet işlendi. Burada cinayet işlendi.
Pencere bu şekilde. Açıyoruz. Direkt olduğu gibi düşüyor. Yani bunu
Çocuklara hiç değer verilmiyor.
Bunlar sitenin mi belediyenin mi?
Siteye ait belediyeye getirttirir yaptırır.
Evet.
Taşmış. Logarın suları temelleri işliyor, lağım pislikleri. Kimse bunları görmüyor. Sözde bir yönetim var. Rezil gibi yaşıyoruz, rezil gibi. İşte diyor ki ne, beni buradan atamaz. Burada diyor işte TOKİ şey, burayı adam ele geçirmiş bir şekilde, adam burada at koşturuyor.
Ne istiyorsun şimdi buraya? Kayyum.
Evet, devlet tarafı, devlet alsın burasını. Biz yani hesaplarımızın, kitaplarımızın, ödediğimiz paranın nereye gittiğini, her şeyin biz hizmet istiyoruz. Evet, engelli insanlar, yetim insanlar. Biz bunların devlet tarafından bir an önce burasının ele alınmasını istiyoruz. Sayın hakimlerimize, savcılarımızı duyuruyor. Biz bu sitede rezil gibi yaşıyoruz. Hiç hesap belli değil, kitap belli değil. Evimde maddi manevi zararlar var. Avukatım Ender Terrim'de de keşif raporlarım dahil. Şu an 100 bin liralık kendisine maddi manevi tazminat davası açtım. Millete diyormuş ki ne, ben mahkemeyi kazandım. Öyle bir şey yok. Ve de benim şahitlerimi tehdit ediyor. Ben burada hakkımı arıyorum.
Benim haklarıma gasp ediliyor, bahçe yapılıyor, temizlik yapılmıyor.
Bir evet.
Evimde maddi manevi zararlar var. Ben hakkımı arıyorum adaletten de. İnşallah sesimizi devletimiz duyacak. Ama bu hiçbir şey yap.
Hakimlerimiz.
Yalnızca bu para alsın, insanları tehdit etsin, icraya verip insanları işte ödemiyor. Burasını devlet fakirlere, gariban insanlara alt gelir grubuna yaptı. Ama biz 345 lira ödüyoruz. Yukarıdaki site 3+1'ler 280 lira ödüyor, yönetimleri cayır cayır çalışıyor. Kimin nereye gidiyor bu paralar?
Apartmanda.
Biz buranın
Apartmanımızda borular akıyor. İlham kokuyor. Kapımızı açamıyoruz.
Hı hı.
Ben hasta bir insanım. Astım bronşitim var. Biz bu siteden bıktık. Bize toplantı yapıp da konuşmuyor. Her yerimiz akıyor. Her yer pislik içinde. Burada ben bir dul kadınım. Benim beyim öldü. Diyor ki bana Cem, seni yaşatmam. Seni gelir kapıda neler yaparım. Geceleri seni rahatsız ederim diyor. Hakikaten onu. Benim bir senedir çöpüm alınmıyor. Ben para ödedim. Komşumun kızından 1 milyar kapıcıya verdim. Bana diyor ki niye 16 aşağıda 5,5 yazıyor, niye 16 milyar oluyor dedim. Zamlıymış. Zam koymuşlar. Avukata vereceklermiş. Yanında bir
Binanın hiçbir şekilde doğru düzgün temizlenmemesi. Artı sürekli lağım patlıyor. Ben bir kere para toplayıp yaptırdım. Temizliğimiz olmuyor. Biz buraya taşındığımız zaman, ben 15 senedir buradayım.
Hı hı.
Buraya taşındığımız zaman kapıcılarımız vardı 2 tane. O kapıcılarımız çok güzel yapıyordu. Temizliğimizden tut, örümceğinden tut her şeyi, bu çevre düzenlemesi, çim biçmesi her şey yapılıyordu. Fakat şu an hiçbir şekilde bir şey yok.
Ne zamandan beri bu sorun var böyle?
8 senedir.
Valla 2,5 senedir bu olay var. Söylediğimiz zaman hiçbir şekilde bize geri dönüşüm yapmıyorlar. Yani
Peki yani madem mağdursunuz bu kadar niye seçime gitmiyorsunuz?
böyle diyor. Ya seçime şimdi birkaç kişi de gidecektir. Bayan uğraşıyor işte. Biz de onun peşinde gideceğiz şimdi bakalım. Olduğu zaman yanındayız yani her türlü.
Nedir?
Benim camım
Bu sitede sorunumuz ücretin alınıp hizmetin verilmemesi.
Aidat veriyorsunuz. Ne kadar?
Evet, aidat veriyoruz. Aylık 345 TL ödüyoruz.
Evet. Peki ne oluyor? Yani ne hizmeti vermiyorlar?
Yani buranın %99 oturan vatandaşlar, gidin sorabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Burada hizmet yok. Yani sadece bir çöp almakla, merdiven silmekle olmuyor. Ne bir lambamız var, ne bir kapılar yapılıyor, ne iç lambalar yapılıyor. Ondan sonra tadilat görülecek binalar var. Yani yönetim hiç bununla ilgilenmiyor. Ben kendi şahsıma söyleyeyim. Ben 7 senedir burada oturuyorum.
7 senedir ben çeşme suyu açıldı. Depo, aşağıdaki depoyu su bastı. Ben kendim bizzat 4 sefer kendim temizledim. Borular giderler var. Yapılmıyor. Tuvaletler tıkanıyor. Yani burada sadece yönetim para ver, para ver. Başka bir şey yok.
Hizmet var mı?
Site var, yöneticimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Temizlik yok. Merdiven temizliği yok. Yönetim biz neye para verdiğimizi, neye ödeme yaptığımızı bilmiyoruz. Burada kendine özgü, evinde oğluyla kalan, kızıyla kalan dul bayanlar var, yalnız beyefendiler var. Ama hiç kimse gelip burada şunum eksik, bunum eksik demiyor. Burada bir site yönetimi yok.
Ama şikayet ettiğiniz bir site yönetiminden bahsediliyor.
Evet,
Kim o?
Figen Hanım, Figen Çekmek Hanım gitti, şikayet etti, mahkeme açtı. Çünkü kapılarımızda camlarımız yok. Alınan paranın alıntısı var, borç gösteriliyor ama karşılığı gösterilmiyor.
Bizim paralar hep boşa gidiyor. Bize hiçbir doğru düz hizmet yok. Yani böyle pisliğin içinde düzensiz bir sitede oturuyoruz. Yani veriyoruz parayı, arkası yok. Bir şey dediğimiz zaman mesela camımız 10 senedir kırık. Adam diyor ki siz yaptıracaksınız diyor. Yani dediğimiz zaman camı tak.
Aidat ödüyor musunuz, alıyor mu sizden?
Efendim? Ay, tabii alıyor tabii.
Aidat ne kadar?
Şu anda 345 alıyor.
145.
Ama hesabı kitabı da hiçbir zaman asmıyor. Sadece borçlu listesi var burada. Oraya asıyor onları. Bize aldığı hesabın hiç, paranın hesabı hiç ortada yok. Yani bilmiyorum, çok hiç memnun değiliz. Bizim yakamızı da bırakmıyor burada.
Uzun zamandır yaklaşık, yani çok uzun zamandır. Hatta son 5-6 senedir özellikle çok fazla. Özellikle bu sene mesela geçtiğimiz yılda çok daha fazla belirtmemize rağmen hiçbir şekilde hizmet alamıyoruz. Yani hizmet almak istediğimiz zaman, sıkıntılarımızı belirtmeye çalıştığımız zaman site sakinlerinden hiç kimse bize ödeme yapmıyor ki biz de size yardım edelim ya da işte hizmet edelim gibisinden.
Site yöneticisi mi diyor onu?
Evet, bunun site yönetiminin kendisi söylüyor. Bu suç duyurusu benim bir komşum tarafından yapıldı tabii ki. Hatta şu anda da yürürlükte, önümüzdeki günlerde duruşma başlayacak. İnşallah ona çıkacağız.
Talebiniz nedir? İsteğiniz nedir şu anda yönetimle?
Yani yönetimden istediğimiz sadece siteye yapılması gereken neyse hakkıyla, hakkaniyetiyle hizmet etmesi. Başka hiçbir şey değil.
Aidat veriyorsunuz.
Sonuç itibariyle biz aidatımızı eksiksiz bir şekilde veriyoruz. Yani yukarıdaki siteler var. 2+1, 3+1'ler mesela. Onların aidatları bizim aidatlarımızdan daha düşük olmasına rağmen onlar yüksek hizmet alıyorlar. Biz burada yüksek aidat ödememize rağmen herhangi bir hizmet alamıyoruz. Yani geçtiğimiz sene sağanak yağmur yağdı, fırtına oldu.
Yağmur boruları koptu gitti. Onları halen daha yaptıramadık.
Bir de benim haklarıma şey yapılıyor bahçe. Ben burada bir site sahibi, ev sahibi. Site böyle olur mu ya? Böyle bir pislik olur mu sitede ya? Böyle bir site olur mu? Allah aşkına. Bak. Bizim de işimiz gücümüz var.
Bu ışık yanan yer ne bu?